On. Numara numara gel bizimle takıla takıla sen cebinde para mara biter yavaş ol.
Arkadaşlar biliyorsunuz 70 claim'lik kale yapmıştık. Bu kaleyi satıyoruz. İlgilenenler varsa Discord üzerinden bana, abime ve Gökten abiye yazabilirler. Teklif olarak yazarsanız seviniriz. Kaleyi detaylı öğrenmek için buradaki videoyu gelip izleyebilirsiniz. Burada her şekilde kaleyi tanıtıyoruz. Fiyat yazın, biz size döneriz. Abime, bana, Gökten abiye yazmanız yetiyor. Arkadaşlar bu videoda farklılık yaptım. Nasıl bir farklılık yaptım? Öldüğüm videolar da var. Siz VS'yi izlerken benim bölüp ölmeyeceğimi bildiğiniz zaman daha heyecanlı olur diye düşündüm. Hem bazı arkadaşlar öldüğüm videolara da izlemek istiyormuş. Genelde anket falan yaptığımda hep öldüğüm videolara atayım mı dediğimde evet öldüğüm videolara at tarzı şeyler çıkıyor. Arada sırada da 2-3 tane öldüğüm video var, haberiniz olsun.
Hı hı.
Tamam. 3, 2, 1 go.
Neymiş ki sorun?
Bir şey değilmiş. Desibeli azalttım biraz. Çok algılıyordu. Ençli yemişsin kanka sen. <laughs> Ençli mi yedin? Yok gerçi yememiştir. Çünkü bekliyorduk. Arkadaşlar bu arada abone olup like atarsanız çok sevinirim. Birazdan çekiliş başlatacağız.
Anakin bilmiyoruz. İnternetin açmanla bir alakası olabilir mi?
Ne?
Bildirim 30 dakika sonra geliyor diyor.
O zaman bildirimleri kapatıp tekrar açsın.
Yasin dediğini duydum.
Ne?
Tam tam. Geleyim Snowlit.
Allah! Öldüm galiba. Anından bitecek. Evet. Böyle devam. Değil değil, böyle devam değil. Aha. Of, son anda aldık. Güzel abi. O zaman bu seti de bir çekiliş yapalım ya. Şu yayı değil de şu seti bir çekiliş yapalım. Diğerleri lazım çünkü. 3K'ya düello var mısın ne abi? Özür özür, tamam özür, sıkıntı yok ya. Hiç sıkıntı yok kanka yani. Bu Flash TV'leri biz zaten hayatımızda hiç yememiştik. Ben şöyle geçerim abi.
Baran Power YT Bronze TC seviyesine hoş geldiniz.
Allah Allah. Çok basitsin kanka. Aşırı basitsin. Öyle böyle değil basitsin. Bu düelloda sana kapak olsun. <laughs> Bir daha da böyle şeyler yapmaman dileğiyle.
Sonuç Boris Johnson hastanede şu anda yoğun bakım. Düşün.
Sağlık Bakanları bütün yetkilileri koronavirüsü olmuş.
O zaman onlara geçmiş olsun diyelim. Ölmez ki bu ya. Neyse. Deneyeceğiz bir şeyler.
Yasin eşit sayıda vurmamalısın. Evet, bilerek de atma. Ulan ya. Tuşları kapat istersen Yasin. Görünmüyor zaten buradan.
Öldü.
Envanterin de anında kalmadı.
Abi.
Aha öldü lan. <laughs> Öldü.
Çok güzel öldü ama.
Harbi güzel öldü.
Oğlum, Yasin müthiş yoruyor lan.
Oha. <laughs> Takvirmiş de ha. Çok güzel
İyiymiş.
Yasin abi.
öldü harbi. Kask yok zaten hemen öldüğümüz için öyle kask kırmaya kadar gitmiyor oyun. O yüzden ya sen kesersin ya ben kesersin. Ama bilmiyorum, bu oyun biraz daha odaklanmaya çalışacağım. Yayınlarda zaten oynayamadığımı sürekli söylüyorum ben. Oo, Ender Pearl he? 5K'lık Ender Pearl alıyorsun sonra. Ne oluyor lan? Ne oluyor kanka? Ben dedim <laughs> kanka yani. <clears throat> Tebrikler. Kaskın kırılmadı bu arada, haberin olsun. Düele girdim Emir.
O 50K mı?
Ben de oyunum açık değil de ben de 20K çekilişi yapacağım.
Tamam.
Ama bu düelloyu yenersen. Yenmezsen yapma. <laughs> Arkadaşlar bana chatten güzel film önerene, bilim kurgu güzel ya da fark etmez. Herhangi bir film önerene 50K vereceğim. Güzel olursa. Valla. Güzel film öneren kişiye 50K para vereceğim ama güzel olsun. Bilim kurgu olursa daha iyi olur.
The Rain, Yağmur izledim. Mars'ı izledim. Geçin oğlum onları, geçin. Onlar basit olanlar. Olur, dizi olur. The Winter, La Casa de Papel izledim. Gen 2006, Amnesty 5. Dalga. Durun bunların hepsini kaydedeyim. Godzilla, Labirent'i izledim.
Labirent.
Onu izledim. Hatta bekliyorum onu. Ne zaman çıkacak o? 5. Dalga. Bakacağım ona. Interstellar. Oo, onu ben çoktan izledim oğlum. Yasin'in çöp filmi var, Yüzükleri.
Ha ha ha.
<laughs> Onu da izleyeceğim.
Çöp filmi diyor. Emir senin yüzünden burada bak dur.
<laughs>
Yes, bir kişiyi daha 5 gün susturdum.
Kaçış. Kaçış işte Labirent'in serisi değil mi? Harry Potter. Harry Potter izlemedim. Beyler Yüzüklerin Efendisi izleyen var mı? Bu Yasin çok övüyor. İzlenir mi? Başlat. Ona da bakarım. Chambers. Geliş efsane. Kaçış geliş. <gasps> Oğlum o geliş çok güzel Boran. Harbi diyorum çok iyi o geliş. İzlemeyen varsa kesin izlesin gelişi beyler. Böyle konusu şey. Başka bir gezegenden uzaylı gelse nasıl iletişime geçebiliriz? Bayağı güzel. Onu kesin izleyin. Geliş. Yüzüklerin Efendisi çok güzel. Bilmiyorum, izlemedim. İzlerim ama. Spectral. Olabilir. Uyumsuz da şey işte Labirent'in serisi. Oh Yasin güzel izlenecek film çıktı. <laughs>
Kask patlayacak benim ya.
Prison
<clears throat> Dur bir dakika şarkı açayım bekle.
izledim. Vallahi beyler Labirent'in yeni filmi ne zaman çıkacak herhangi bir bilgim yok ama eğer çıkarsa dünyanın en güzel filmi yolunda gidiyor. Aleykümselam Oyun Prensi. Emrisi Togu yok izlemedim. The Walking Dead. Onu telifliye telifliye her yerden izlenecek kalmadı ya. Tamam bakacağım hepsine. Yasin ölüyor musun lan?
Yo.
<laughs> Sen düello at. Biz burada film konuşuyoruz chatte. Beşinci Dalga filmi uzaydan bir uzay gemisi geliyor. İnsanların beynine giriyor. Efsane bir şey izle. İzlerim. Labirent çok güzel abi. Platformu izledim. Geçen Yasin önerdi bana. Hatta o da
Poh gibi film yemin ediyorum.
<laughs> Yok lan güzel. Abi Labirent çok güzel. Labirent böyle aşırı iyi bir film ya. Ben çok severim Labirent.
Oğlum ençli mi yedin sen? Allah Allah. Kaskımı da kırdı. Hain. Allah'ım. Allah.
Yasin gel bakayım.
Aşk için ölmeli ya.
Hayır hayır.
Bol şans dile bana çocuk adam. Adam ten attı. Adam ten attı abi. Elime bile verdi yani. Cidden ağzıma sıçtı.
Yasin ama anında chest'ten giyebilirim.
Oğlum yemek yiyecek diye saldım da yemedim. Ne yapıyorsunuz siz? Kapışıyorsunuz mu orada sessizler olarak? Siz de bak var ya şimdi. Bak bak. Ah be. Onu ne uğradım. Adama kutup canavarı saldırıyor. Ananı avradını sülalenin var ya.
Pandora'da mısınız?
Uf, Yasin 400 gold kastı.
Titan sette sapık gibi gelin mi yardıma? Ama adam kesersem. Neyse Yasin uzaktan beni çeker.
Son 4 anından var hadi.
Bir tanesi gitti. Bir tane daha gitti.
Öldüm.